on dört Aralık Perşembe gününde küresel piyasalarda son durum. Piyasaların merakla beklediği Fed faiz kararı açıklandı. Federal fon hedef oranı beklentilere paralel olarak yüzde beş nokta ellide sabit bırakıldı. Fed iki bin yirmi dörtte yetmiş beş baz puan faiz indirimi öngördü. Fed Başkanı Powell, ek faiz artış ihtimalinin tamamen masadan kalkmadığını belirtirken faiz indiriminin zamanlamasının tartışıldığını ifade etti. Fed faiz indirimine doğru bir sinyal veriyor. Bu genellikle piyasalar için olumlu bir işaret olarak değerlendirilir. Çünkü borç maliyetlerini düşürür ve ekonomik büyümeyi teşvik edebilir. A B D'deki istihdam kazançları beklenenden önemli ölçüde arttı. Bu ekonomik sağlığın güçlü bir göstergesidir. Avrupa endekslerinde yeni zirveler izlenirken faiz indirim beklentileri sonucu yükselişlerin korunması beklenebilir. Özellikle on yıllık getirinin Ağustos ayından bu yana ilk kez yüzde dördün altına düşmesi borç maliyetlerini düşürebilir ve yatırımı teşvik edebilir. Brent ve ham petrolün altın, demir, bakır gibi diğer emtialardaki artışlarla birlikte emtia piyasasındaki iyimserliği gösteriyor. Fed Başkanı Powell agresif faiz arttırım kampanyasına son verildiğini ve faiz indirimlerinin olasılığını işaret etti. Bu da piyasada duyarlılığı arttırdı. Çin'de kredi genişlemesinin yavaşlaması ve olası deflasyon ve emlak sektörü sorunlarını gösteren gelecek için verilerle ilgili endişeleri arttırdı. A B D dolar endeksi düştü. Bu dolar değeri için olumsuz olabilir ancak genellikle gelişmekte olan piyasa para birimleri ve emtialar için olumlu bir işarettir. Genellikle doğrudan bir ekonomik gösterge olmasa da Bitcoin'deki artış dijital varlık alanında bazı yatırımcılarda risk alınan bir duyguyu gösterebilir.